Penceredeydi. Ama maalesef göremedi. Gıcık oluyorum. Gıcık. Bak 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 bak. Buraya bak, buraya bak. Keçi. Aha. Görüyorsun teyze, bak. Bak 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 bak. Keçi gel buraya. Gel. Gel lan. Niye kaçıyorsun? Heh. Kaçları. Çatı yap. Şunu görüyor musun teyze? Öyle bir vahşidir ki. Gıdı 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 gıdı. Heh. Boynuzları çıkmış. Aa, Nazlı. Bak şu keçiyi görüyor musun? Adını Nazlı koymuşuz. Şurada yavrusu öyle bir kaç. Teyze bak. Dur sana yeni bir tane doğan yavruyu göstereyim. Ama annesi kabul etmiyor. Bu değil ama. Bunu göstereyim. Ah, bu da annesi. Şu çektiğim fotoğrafın da şeyi. Bekle, sana daha neler yapacağım. İşte şu keçi var ya. Teyze bir dakika, sana göstereceğim şimdi. Ah, yeni doğan yavrusu. Ah. Bak.